Güzel güzel güzel. Her şey yolunda. Çok iyi çok iyi.
O zaman benden çekelim işte.
iPad'den alırım. Teşekkür ederim. Allah senden razı olsun Bartu. <laughs> Evet yönetmenim ya, neler oldu?
Sigarayı bırakmıştım. Provaya kadar. Bugün sigarayı bırakmıştım.
Hocama kötü alışkanlıklar.
Süreci anlatır mısınız hocam bize tam olarak? Evet, sigarayı bırakma süreciniz.
Sigara bırakma sürecini, evet. Provaya kadar bırakmıştım.
Siz neler olmuş olabilirsiniz ki?
İçmiyordum.
Benden çekelim.
Öyle. O kadar.
Ne yaşatmış olabiliriz size ya?
O kadar. Şu anlık o kadar.
Bartu ne oldu provada?
Ne oldu? Çok güzel. <laughs> Yo, şimdiki akışımızda çok daha güzel olacağına inanıyorum.
Direkt girmen lazım. Hani komik olan, hani gülmen lazım.
Isındık diyelim. Biraz unutmuşuz ama şimdi çok güzel olacak.
Ya da
Ben arkadaşlarıma güveniyorum. Hepsini teker teker. Hepsi çok çalışkanlar. Love you all.
Çok üzülüyorum sana. İnancına o kadar üzülüyorum ki.
Yeter ki sen istersen.
ha siktir.
<laughs> Bazen de olmaz.
Siktir et ya. Olmaz.
Bazen de bırakırsın.
Bazen bırakırsın oğlum.
Ne oldu burada, savaş mı çıktı ya? Ha? Savaş mı çıktı burada?
Gibi.
Ne oldu?
Ekibe rockstar aldık anasını satayım. Ve oynayamıyor bu sefer de.
Şapkası ama çok iyi değil mi?
Arkadaşlar bugün bana Ozan mesaj attı.
Ah.
Ay Ozan diyorum. Öyle o kadar şey olmuşum ki.
Ne yazdı?
Bugün ben provaya biraz geç kaldım. İşten dolayı öyle şey bir şey değil. Şimdiden özlettin kendini yazdı.
Of, çok romantik ya.
Başlarda beni kabul etmeyen, beni sevmeyen <laughs> falan abartıyorum. Ne diyeceksin buna?
Şey yanında da dedikodusu peki ama dedikodusu da yanında.
Gık da demiyor ha.
Aynen. Öyle bir ekip arkadan konuşmaz. Öyle bir ekip.
Hadi, hadi gidelim.
Hadi.
Dur. Bekle gel.
Ben bugün gözükmesem de olur. Korkunç haldeyim.
Neden ki? Aa, tamam tamam istemiyorsan söyleme.
Korkunç bir halde misin? Her zaman gibi çok güzelsin.
Ya işte sadece bunu duymak için.
Aa!
Sadece ve sadece.
Peki ben neden bu kadar keyifliyim acaba?
Keyifli değil bu arada birlikte de.
Gibi de oynadık aslında.
Evet, o yüzden işte yani belki onun bir laçkalığı var.
Battı balık.
Bak şu an 29'dayız.
Hı. Hı hı.
Güzel. İki şarkımız kaldı.
Evet.
Bir şarkı hazır.
Evet.
Ozan'ın bazı şarkıları da Muğla'da.
<laughs>
Onları da getirirse tamam ya, sanki olacak.
Oluyor.
Sahneye son 5 falan yazıyor burada. Sahne son 1.
Aa! İyi. İyiyiz.
Güzel güzel güzel. Her şey yolunda. Çok iyi çok iyi.
Güzel.
Çok iyi çok iyi.
Bir kere daha derseniz alacağım.
Ozan nasıl bir müzisyen acaba? Muğla'daki şarkıları neden?
Niye Muğla'da bırakmış ya Ozan şarkılarını?
Evet. Hayır bir de yani Muğla'da bırakmış derken yani isteyemiyor mu birileri?
Hayır.
<laughs>
Niye?
Muğla'da bırakmamış lan. Çünkü o şarkılar orada yazıldı. Oraya özel yazıldı. Orada çalışırdı.
Lan yarın sabaha kadar albüm yetiştirmeye çalışıyoruz.
Strateji.
Bir tane daha şarkı veremiyor mu?
Ezberimde de mi yok yani?
No.
Şerefsiz ezberlemez bunları.
Onlar olmamış.
Bu da tiyatrodur ya hani.
Çiğ şarkılar bitmemiş. Yani bir tane versin ya. Bir tane. Bu da Muğla'dan. <laughs>
Yani verili koşullarımız biraz yanlış mı acaba?
Bir tane bile yok ezberimde.
Dört şarkı yapacağız derken bir anda o şarkıyı versin. Ondan o şarkıyı alalım.
Onu oradan alabiliriz aslında.
Tamam. Bir tane de cover patlattık yapalım.
Oyun iptal.
Ya.
Benim için prova enfes geçti. Zor bir provaydı başta arkadaşlarım falan. Ben ezber geldim. Kimsenin ezberi yok.
Aynen ezber.
<laughs> Nasıl olacak böyle?
Ya sendeyiz. Yeni bir ezber.
Evet.
Her cümlenin başına ya sendeyiz eklediğimiz bir ezber.
Aynen. Hani bir boşluk oluyorsa sıra bende.
<laughs> Evet.
Ezber budur abi. Boşlukları siz dolduracaksınız.
Ama yine de bugünün en verimlisi Deniz'di.
Evet.
Teşekkür ederim.
Gündüzle gece gibi bir farklılık vardı.
Hiç lafım yok.
<laughs>
Ya.
Evet, provanın ilk provada. Küçük bir kalp krizi.
Yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum.
Sonra hemen toparlandık.
Koyayım. Başka hiçbir şey demiyorum ya.
Şu adam bak amfi getirdi, gitar getirdi.
Gidin enstrüman çalarsın. Bir kişi yatar, Özgü alır.
Ya.
Şöyle yakaladım ya. Ha ben de mi?
Ay ben takılıyorum.
Ama Deniz daha zor bir şey yapıyor. Olmayan bir enstrümanı orada var etti kız.
Mouse'la bir saattir müzik yapıyorum.
Aynen, bir saattir orada müzik yapıyor mouse.
Ezberim gelince yarın.
Bu oyunla alakalı bir şey anladım ben.
Uçak mıdır?
Çalacaksan gitar falan çalacağım öyle işte.
Değil mi?
Synth, mint, antin kuntin şeyler sokmayacaksın kendine. Ha.
Vardı kuyruklu piyanomuz, Off of Broadway yapacak vardı, ben getirmedim.
Bas gitar çalsaydın. Piyano da dahil canım, nasıl taşıtacağız seni? Her oyuna 50 bin lira mı veriyor?
Taşınacak falan diyorsun.
Taşınacak. Bir sonraki oyunda mecbur.
Bas gitar çalsaydın şurada. Bam bam bam.
Ne güzel olurdu.
Ben bir şey demek istemiyorum. Beni konuşturmuyorlar.
Aa.
Çok güzeldi. Ben zaten bugün çok gereksiz bir enerjiye sahibim. Anlayamadım. Aslında çok yorgun bir haldeyim ama böyle çok belki yorgunluktan kaynaklı bir saçma bir enerji var üstümde. Bugün oynamaktan keyif aldığım bir gün oldu.
Hı hı.
Deniz arkadaşımla olan sahnemden çok keyif alıyorum. Dramatik bir
Öğreneceksin.
Aa. <laughs> Ama yine de bugünün en verimlisi Deniz'di.
Evet.
falan. Dramatik bir sahneye sahip olmak oyunda beni iyi hissettiriyor.
Hmm.
Aynen.
Çok spoiler vermeden az önce de...
Hiç hoşlanmıyorum dedi.
Onları büzüşüyorum resmen.
İşte o bana çok güzel oyun veriyor falan.
Hı. Ya işte iyi oyuncu.
<laughs> Yeah falan.
Bugünün en verimlisi Deniz'di.
Evet.
Güzeldi, güzeldi ya.
Yaz bunları hep öğrettik.
Çok keyifli bir prova geçirdik.
Deniz'di.
Evet.
Tekrar müzikleri duymaya ihtiyacımız olduğunu buradan hatırlatmak istiyorum. Burak, we love you very much diyerekten.
Ya bu konuda Burak'ın üstüne çok gidildiğini düşünüyorum. Arada ben de varım ama lütfen.
Hayır.
Ya şu an...
Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu Burak'ın üzerine gitmek istiyorum. Ne kadar yoğun olduğunu farkındayım. Sadece çıkardığı işler çok başarılı ve duyunca biz çok motive oluyoruz.
Evet.
O yüzden söyledim.
Evet.
Yoksa asla üzerine gitmek gibi bir niyetim yoktu.
Şu videoyu diyorum baştan sona izlesen seni niye konuşturmadıkları belli oluyor.
Ekip içi çatırdamalara sebep oluyorsun bak. Yapma.
Yani onlar neler söylüyor da videoları editlerken kesiyorlar herhalde. Ben bir şey demeyeceğim arkadaşlar.
Gidemezsin, telefonum bende.
Hoşçakalın. Bir de benim telefonumu video çekmek için kullanıyorlar üstelik.
Bir de. Bakın bu videoların yüzü benim. Farkında mısınız?
Evet, çok güzelsin.
Benim güzelliğimle ilerliyor.
Çok güzelsin.
Evet, tamam. Video işini Bartu'yla çözdük. Çok mutluyuz. Hani bahsetmiştim ben. Biraz geri giderseniz diğer videolara orada göreceksiniz. Paramız yok diyorum. Sadece Dilara'nın telefonu diyorum falan filan. Bartu videoları izlemiş. Şöyle geldi. Ben izledim, öyle bir sorunumuz varmış. Alın kullanın dedi. Bartu vermiş telefonu bir ara. Nerede verdi, nasıl oldu bilmiyorum. Ben bir ara çektim.
Niye benden çekiniyorsunuz arkadaşlar yani?
Heh. Öyle demiş.
Hani şey yapmak istemiyorum ama iPhone reklam kullanmıyorsunuz.
Bak. Öyle demiş işte, ben orayı kaçırdım ama çektik. Devam edebiliyoruz şimdi. Bu demek oluyor ki daha çok çekim yapabileceğiz. Güzel. Üçüncü video 4 dakika falan. Ha, o kadar var elimizde kayıt. Yapacak bir şey yok. Bundan sonrası tekrar düzene girecektir.
Prova nasıl geçti prova?
Prova.
Ben tamamen ekran önü. Prova güzeldi. Ben bugün tekstimi unuttum.
Kısa ve net.
Ben bugün çıktı aldım. O çıktı araya bir şey koyacaktık. Unuttum. Furkan bana salak dedi ama öyle demedi. Böyle salak demeden salak dedi. Çok naif bir şekilde salak olduğumu düşündürttü. İyi bir yönetmen bu bağlamda.
Ama sen çok yoğunsun, çok yoruldun.
Ben çok yoruldum biliyor musunuz?
Çok yoruldum.
Ama hala en çok Bartu'yu seviyorum. <laughs> Çok yoğun bir süreçten geçiyorum bu arada. Aktif olarak oynayan bir tane oyunum var. Yetişkin oyunu, bir de çocuk oyunu ekibi var. Onlarla ben sürekli Türkiye'yi geziyorum. Ve işte buraya geliyoruz. Ama sağ olsunlar, beni hala aralarında tutuyorlar.
Neden? Çünkü Türkiye tiyatrosunu kurtarman gerekiyordu.
Evet, 2025-2026 sezon tiyatronun ta kendisi. Ama yine de bugünün en verimlisi Deniz'di.
Evet.